Arkadaşlar yeni videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, gemiden inemiyorum. Bu yüzden devam edeceğiz. Ha, bir tane daha boğuk var. Yok, iki boğuk ve ikisi de beni gördü. Mızraklı boğuk olmasın da ben en son yatakta uyurken mızraklı boğuk yüzünden ölmüştüm çünkü. Orada batık gemi. Şimdi ayrı bir konuya geldik arkadaşlar. Batık gemi. Lootla şunları. Oh. Gemiyi lootladık arkadaşlar. Hop hop hop. Şimdi neler gelmiş? Ateş korumasını takayım. Ateş koruması mı patlama. Şimdi bir kere şunu tak. Şimdilik patlama koruması takacağım arkadaşlar. Çünkü her an creeper çıkabilir. Aa, o mantar falan var bu ormanda. Orada bir şey mi var? Yine gördüm sanki o şeyi. Bunlar niye? Ha, yosun bunlar ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Öyle böyle okçu iskelet falan yok burada. Burada. Ama yemek var. Yavaşça gidiyoruz arkadaşlar. Hiçbirinin bizi görmemesi lazım arkadaşlar şimdi. Hem de hiçbirinin. Oh, ne vurdu? Ne vurdu? Patla patla patla. Patla artık.
Arkadaşlar bu arada o yazısını ben kendim koydum. Kritik açınca çıkıyor. Gel bakalım. Allah. Oh, nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Allah. Kaç kaç kaç. Koşamıyorum ki. Hemen kaç. Kaç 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 kaç. Böyle gidebiliyorum arkadaşlar vallahi koşamadığım için. Git git git. Vallahi git. Kaç. Canım çok az, kaç. Ama burası iyiymiş. Ben o mantara ev yapacağım çünkü. Bunlar burayı görmeden hemen şunu koy. Neyse. Nerede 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 etler nerede? Piş. Hemen ye ye ye. Ye hemen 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 hemen. Hah. Bakalım bana bir şey kalmamış. Yok kalmış. Hem de en iyileri. Oo, oo. 1 ve 1 geliyor ya. Zaten yenemeyecek ya, neyse. Şimdi burada iyi yemek buldum. Yani Hallettik bunları da. Şimdi şu yemeğimizden yiyelim hemen. Eşyalarımı getireceğim. Şu mantara ev yapacağım arkadaşlar. Tabi biraz bir şeyler toplamam lazım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Oyun biraz kasıyor da. Şu bilgisayarımı da şarja takayım bitmeden şarjı. Envanterim full dolmuş ya. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bir tane yer açıldı. Yapacak bir şey yok. Şunu şimdilik şuraya koyalım. Şimdi ne yapacağım ben? Merdiven neyle yapılıyor merdiven? Ne vurdu, ne vurdu, ne vurdu? Oo, yanıyor, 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 yaktı. Acil yemek ya, acil, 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 acil. Beni nereden buldu bunlar? Tam da bir şey. Tam da şey yaparken ya. Ha, çubukla yapılıyor değil mi bu? Şimdi steklerce oldu arkadaşlar. Bu ne? Çubuk. Merdiven. Ha. Oo, steklerce. Yani bir stek olmuş ama yapacak bir şey yok.
Oo. Buradan çok güzel avlar arkadaşlar. Vallahi diyorum ha. Ha bu zombiler beni nereden buluyor? Hayır, kendileri neredeler yani? Ha, creeper. Creeper. Patlatacağım. Barut lazım. Barut lazım. Hadi be, barut çıkmadı ama yapacak bir şey yok. Her denizden çıkıyor bunlar ya. Veya arkalara saklanmışlar biraz. Biraz fazla saklanmışlar. Çünkü olabilir. Bazen oluyor arkadaşlar. Şöyle aldık. Ha, dur şunu kapamayı unuttum. Dur. Arkadaşlar kendime gizli sığınak yaptım.
Anladım. Tamam, ben gerçekten de
Oh, çok pis deme içelim. Arkadaşlar bugün bu kadar, görüşürüz. Bay bay.